Peki o zaman
Yaşanan gerçekler.
şurada bir araya girip bir soru sormak istiyorum ben size. Şimdi bu yaşadığınız olaydan sonra tabii biraz daha artık olaylara daha bilinçli, daha ayakları yere basan ve daha fazla sorgulayan bir nihai son tüketici olarak, yani artık sonuca bağlayacak, satın alacak ya da almayacak bir tüketici olarak gayrimenkul alacak insanlara tavsiyeleriniz nelerdir, neler olur?
Buyurun Mustafa Bey.
Hem emlakçı hem konut bakımından, hem inşaat müteahhiti bakımından, hem alacak hem satacak insanlar bakımından. Şimdi canlı yayın kaydını sonra izleyecek olan arkadaşlarımız da var. Söz verdiğim gibi bunu ben YouTube'da da yayınlayacağım. Kesmeden, hiçbirini kesmeden olduğu gibi yayınlayacağım.
Mustafa Bey
Bu arkadaşlara tavsiyeniz ne olur Ahmet Bey?
bu konuda sizin sunumunuzun üzerine ben teşekkür ediyorum. Bir nebze ben katkıda bulunuyorsam bundan keyif alırım ben.
Rica.
Bu çalışmalar, bu konular üzerine bir nebze katkıda bulunabilirsem yaşayan bireylere, vatanımın, ülkenin insanlarına bundan ben keyif alırım.
Evet.
Benim mağduriyetim o kadar önemli bir konu değil. Davamız şu dava. Hem birlikte olup güzel bir tablo sunup birbirimize ikramda bulunabilmek. Hoşnut içerisinde, güzellikler içerisinde.
Evet.
Bakın ben şimdi bu konu üzerine antiparantez biraz geriye gidiyorum. Atalarımızın yapmış olduğu çizgiler, örnekler. Atıyorum bir, işin açıklığı. Ben özlüyorum o atalarımızın o güzel keseciğinden çıkarmış besmeleyle, bismillah'la çıkarıp da para sunumları, karşılıklı teyitler, karşılıklı alışverişler, ahitleşmeler ve bir selamlarla, sabahlarla o mekanlarda güzel yapılan sunumlarla, içilen çaylarla Hacı abinin selamı var demekle yapılan, götürülen, indirilen, yıkılan mallar, mülkler, saygı değerler içerisinde ben o tabloları özlüyorum. Odaklanıp bunlar nasıl bir şey, bunu teşekkür edip meydana getirmişler de bunlardan örnek alıp biz bu çizgiler üzerinden gitmeyi kendimize yeğleyip yakalayamazsak vay halimize vay.
Evet.
Bu tablo kimselere randıman vermez. Size bir tane enteresan ensestanamı anlatmak istiyorum. Ben çeşitli girdim böyle emlakçılarda, çeşitli böyle duyum aldım, dinledim, kendimi anlattım.
Evet.
Birebir olumlu olumsuz kişilerle konuştum, tanımak istedim. Bir tanesi tesadüfi ki elinde bir fare kapanı. Elinde bir fare kapanı.
Evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hayırdır dedim, bu ne? Fareyi yakalayamıyoruz diyor. İçeride gezen bir fare hesabına. Allah Allah dedim. Fareyi yakalamak için kapan kuruluyor.
Evet.
O kapanı da peynir koyuyor. Dünyanın en pahalı peyniri fare kapanına konan peynirdir. Ben onu biliyorum. Onu öğrettiler bana. Çünkü öyle bir planlar, öyle çizgilerle yakalıyorlar ki o en güzel yağlı peyniri oraya koyuyorlar. Ben onu algıladım. Onu orada havsalamla canlandırdım. Demek ki dedim o yağlı peynirleri bizim paralarla alıp o fare kapanına koyuyorlar dedim.
Ve bizi ya topuğumuzdan yakalıyor ya kalçadan.
Evet.
Kalça kırığının çok acı olduğunu ben biliyorum. Allah kimseleri baş başa bırakmasın.
Evet.
Ve bunların çizgisi ya topuktan yakalıyorlar ya kalçadan. Benim atalarımda da fare kapanları vardı. O fare kapanları böyle topuktan, kalçadan yakalamacısına değildi. Ben bunu ibret alem için örnek olsun diye anlatıyorum. O kapanlarda fareyi de orada bile yakalarken incitmiyorlardı.
Evet.
Burada incitmek değil, ta kalçadan yakalıyor veya topuktan. Beni topuktan yakaladı. Karşımdaki benim alan, evi alan kardeşim de kalça kırığı yakaladı. O çok feci, kalkamaz. Mesela.
Evet, doğru. Doğru, evet.
Böyle bir yakalama, böyle bir organizasyon konum içerisinde böyle bir alışveriş ticari konum hiç yakışık almaz. Ahili konumlarına alınan örnekler olması lazım. Hakkı, hukuku, adaleti, inancı içerisinde beraber bir potada harmanlayabilen insanlar statüsü konumu olmadığı müddetçe havanda su dövmekten öte gidemeyiz biz. Acizane benim kendi düşüncem.
Evet.
Çünkü canlı örnekler kendini ortaya koymuştur.
Evet.
Diyorum bak, o zavallı yaşlı, sade, halis, kendinle, hacı yengemle geldikleri zaman bir evlerine götürüp akşamleyin yatırmadıkları kalıyor. Ne sunum, ne ikram. Neden? Çok mu seviyordun? Benim evime kadar, kapıma kadar sen noter getirebiliyorsun diyorsun. Bu gücü nereden alıyorsun? Benim evime kalkıp evimin içerisinde sen bu evine ücret ne talep ediyorsun, ne istiyorsun? Bu gücü nereden alıyorsun? Bunlar esnaflık ahlakına sığar mı Mustafa Bey? Acizane ben kamuoyunu, halkımı düşünceye davet ediyorum acizane olarak, hakkım olmayarak da.
Tamam. Peki son olarak
Bunun gibi canlı örnekler çok.
yayını bir 10 dakika içinde bitireceğiz. Bitirmeden önce o zaman son olarak size bir soru sorayım. Geceyi kapatalım. Çünkü şöyle bir durum var.
Bir saniye Mustafa Bey.
İnsanlar bana şunu soruyor.
Mustafa Bey, evet.
Siz mağdur olan bir
Efendim Mustafa Bey, algılayamadım. Evet.
şunu soruyorum. Siz mağdur olan ve kaba bir tabir, özür diliyorum sizden ama sizin sırtınızdan kazandıkları parayla birilerini mağdur eden, mağdur olan, mağdur edilen bir son tüketici olarak konut alacaklara ya da evlerini satacaklara ne tavsiye ediyorsunuz?
Evet. Rica ederim lütfen.
Son olarak sizden buna dair bir yorum alayım.
Son olaraktan diyorum, deneyimli, ihtisaslı, ehliyetli, ciddi, tabelaları geliştiriyor asılmış değil, ciddi böyle tabelalar asılmış.
Evet.
Kendini kabul görmüş, etrafıyla kendisiyle Ortada gerçekten böyle işinin kompetanın erbabı olan kişilerle kontak kurmalarını yeğlerim. Kenar mahallelerde, oralarda, gelişigüzel odalarda, bir masada, bir kırık sandalye üzerine kendi odaklamış, yamuk yumuk bir tenekeden oraya emlakçı diye tabela atmış, affedersin çok özür dilerim. Öyle konumdaki çalışan insanlardan temkinli tedbirli olmalarını tavsiye ederim.
Evet.
Bir. İkincisi benim beynimde, hafsalamda yaşadığım, atalarımdaki hala özlüyorum.
Evet.
Esnafta tabelalar kanaat bakkalı, kanaat kıraathanesi, kanaat esnafı deyimleriyle insanlar vardı. Şimdiki tabelalar öyle değil. Onlar beni o tabelaları daha ben orada geri vites yapmasını kendimde buluyorum yani. Çünkü güç vermiyor. Güç vermiyor, güç vermiyor. Akabinde ikinci bir dramım özet. Mustafa Bey özür dilerim.
Rica ederim.
Sene 94, sene 94 Ayazma Bursa Mudanya sahillerinde 8,5 dönüm yer aldık. Mustafa Bey denen muhterem. O muhterem zat şu anda yaşamakta, nefes alıp vermekte. Bu mülk bizim kendi özel mülkiyetimiz oldu. Bize geçtiği halde tapularımız da hala sene 94'te alındı. Sene 2020 biz sahilde orada denizin boyunda tapuları bekliyoruz daha. Belki gelir. Benim ümidim var yani. Bu kadar net söylüyorum. Tablo bu.
Evet.
Bu hangi ahlaka sığar? Ben bu pandemide, bu dramda bir de bunu yaşıyorum. Mağduriyetim, almak, vermek, başarı grafiği çizmek çok zor olaylar bu çizgi içerisinde. Haddim olmayaraktan hani kamuoyundan, halkımdan özür diliyorum. Daha da doluyum. Bunları dizayn edip cetvel yapmam lazım, sunmam lazım ki sabaha sığmaz. Kitaplara sığmıyor ki konu, kütüphanelere sığmıyor ki ben nasıl sığdıracağım? Acizane, affedersin.
Rica ederim. Estağfurullah. Hakkınız var. Doğru. Dediğiniz gibi çok fazla mağdur insan var. Bu yayınları arttırıp yaşadıkları olayları insanların paylaşması için elimden geleni yapıyorum. Ama dediğim gibi benden sadece bir tane var. Mümkün olduğu kadar destek olmaya gayret ediyorum. Bu akşam yaşadığınız deneyimleri, yaşadığınız olayları, size yaşatılan sıkıntıları paylaştığınız için gruptaki arkadaşlar adına teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Müsaadeniz olursa bu yayının kaydını YouTube'a koyacağım.
Mustafa Bey çok özür dilerim acizane. Bana zamanınızı ayırdığınız için ben çok teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Şunu hatırlatma babında söylüyorum acizane.
Buyurun. Buyurun.
Fare kapanları imalatı çalışıyor, devam ediyor yoğunlukta.
Evet.
Çalışmalar yoğun yani. Geri vites yok, rekor yani rekolte düşmüyor, çoğalmakta. Halkımın, kamuoyunun bilgisini sunarım.
Evet.
Peynirler de yine elinde.
Yani
Adamlar, ben kurbanı yaptım ben Ramazan içerisinde. Adamlar koçu kesiyorlar, elleri yağ içinde. Ellerini silmeye yetiştirmeye yağ içinde adamlar. Çabuk. Ne istiyorsun? İşim var. Müşteri geldi. Aman abicim, yaman abicim. Hep böyle abluka boğuntularla o zavallı insanlarımızı, müşterilerimizi ikramlarla alt ediyorlar. Ondan sonra Ağlar gezerim sahili sensiz. Yüzmeyi bilmezsen gezersin. Bu kadar net söylüyorum.
Doğru, doğru, doğru.
Yani tablo bu.
Peki.
Çok özür dilerim.
Bu akşam canlı yayına katıldığınız için, yaşadığınız olayları gruptaki arkadaşlarla paylaştığınız için size çok teşekkür ederim.
Lütfen rica ederim. Çok rica ederim.
Yaşadığınız, biliyorsunuz yeni bir çalışma yapılıyor. Yeni bir gayrimenkul alıyorsunuz. O gayrimenkul alım sürecinde sözleşmenizi, müteahhitle olan sözleşmenizi okuduk.
Evet.
Eksik gördüğümüz yerleri de size düzelttik. Siz de düzeltme istediniz müteahhit firmadan.
Evet. Haklı yerim.
Umarım lehinize olabilecek şekilde sonuçlanacak. Ben inanıyorum. Allah yeni evinizde ağız tadıyla sağlıklı oturmayı nasip etsin.
Harikasın. Çok teşekkür ederim. Bilmukabil beraber olsun. Benle olmaz. Her şey benle olmaz.
İnşallah.
Beraber olsun. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Kusurlarımı affeyleyin. Hatalarımı, kusurlarımı affeyleyin. Süreç devam ediyor. Ben sadece hatırlatma babında söylüyorum. Diyorum tekrar. Kapanlar çoğalmakta, peynirler takılmakta.
Evet.
Acırım o zavallı insanlara.
Evet.
O değmez yani o mübarek konumlara. Hayat bu kadar yani ucuz olamaz.
Evet.
Yaşam bu değildir.
Doğru.
Bu ulus toplum harika bir toplum.
Doğru.
Bunu yapanlar kendilerine kar kalacağını zannetmesinler. Bu işin bir sonu bitişi var. Onun için ben hatırlatma babında söyleyeyim acizane. Sadece ben kendimi sunmuş oluyorum yani.
Rica ederim.
İnşallah uyarılarım dikkate alınır, yerinde isabetli olur. Birkaç tane ben böyle o kapandan kurtarabiliyorsam o benim zaferimdir. Bu kadar net söylüyorum.
Çok güzel.
Dualarımızla beraberiz.
Çok güzel. Peki o zaman ben de bu yayını müsaadenizle YouTube'da isminizi kullanarak paylaşıyorum.
Bilmiyorum. Haklı.
İnsanların mağdur olmaması için, yaşadığınız sorunları yaşamaması için denizde küçük bir dalga da bizden olsun, çorbada küçük bir tuz da bizden olsun. İnşallah mağdur olmak üzere olan birkaç bireyi daha kurtarabiliriz Ahmet Bey.
Harika. Evet. Allah o elleri yağlı olan üstüne silmeyi istemeyen insanlardan muhafaza buyursun. Onların o ellerinin yağı gidecek, kalmayacaktır.
Amin. Peki. Peki. Bursa'ya selamlar.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın Ahmet Bey.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Kamuoyuna ben saygı ve selamlar, başarılar diliyorum.
Helal hoş olsun.
Bilmukabele yine görüşürüz yani inşallah birebir.
Tabii tabii mutlaka mutlaka.
Kanalımızı Allah sayılarını arttırsın Mustafa Bey.
Kendinize iyi bakın. Amin.
Tamam.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Harikasınız.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Keyif verdiniz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar efendim. Sağ olasınız.
Şimdi Ahmet Bey kendi yaşadığı olayları burada aktardı. Sağ olsun. Başından geçen olayları. Erdem Bey hoş geldiniz. İstanbul'a selamlar olsun. Şimdi tabii yayını kapatmadan önce yaptığınız bir iki yorum var. Onu cevaplayacağım. Bir de konuyu toplayacağım. Ortalama 5 dakika konuşacağım. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi şöyle bir durum var ortada. Ertuğrul Bey, sesim geliyor mu? Umarım sesim geliyordur. Ortada şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi insanlar sürekli mağdur ediliyor. Ne yaptığını bilmeyen, nasıl hareket ettiğini bilmeyen emlak danışmanları, mahalle emlakçıları, art niyetli ve kötü niyetli olan danışmanlar tarafından insanlar sürekli mağdur ediliyor. Ahmet Bey'in başına gelen olayı dinledik. Yani 300 bin lira pazarlıklı olarak belirlenen evinin fiyatına 300 bin lira biz evini alıcı bulduk deyip üstünden 25 bin lira para kazanmışlar. Neredeyse %8, yani evin satış değerinin %8'ini ceplerine koymuşlar. Ve bütün pişkinlikleriyle bir de yetmemiş üstüne adamdan aidat parası istemişler. Evine kadar noteri götürmüşler. Bakın cesarete bakın. Ki 10 yıldır bu sektördeyim, hiç böyle bir şey yapmadım bugüne kadar. Ne cesaretle bunu nasıl yapıyorlar açıkçası aklım hafsalam almıyor. Noteri götürelim diyorlar. Oğlunu gidiyorlar Bursa'dan alıyorlar, Eskişehir'e götürüyorlar ve tapuda imza atılırken, şerhler kütüğüne, deftere imza atılırken bu öğreniliyor. Ne acı bir durumdur. Ve daha sonra daha da acı tarafı, siz satış yaptıktan işte bir gün sonra, birkaç gün sonra ya da birkaç saat sonra evinizi yeni alan insan arıyor ve evinizin satış değerini öğreniyor. Emlakçılar tarafından dolandırıldığını öğreniyor. Yeni, daha yeni bir ay önce, aşağı yukarı 35-36 gün önce yaşanmış bir olay. Ahmet Bey dili döndüğünce anlatmaya çalıştı. Kendisine ben çok teşekkür ediyorum. Yani zaman ayırdı, yaşadığı olayı kendi dilin döndüğünce bize anlattı. Ben de hatalarımla, kusurlarımla bir şeyi sizlerle paylaşmak için günün bu saati buradayım. Erken kaçıranlar, gelmeyenler ya da sonradan izleyecek olanlar burada yaşananları, anlatılanları kaçırmış olabilir. Tabii bu konuklu yayınlarda bir takım hani teknik aksaklıklar olabiliyor. Onun için hepinizden ayrı ayrı özür diliyorum. Ama verilmesi gereken mesaj belliydi, siz de biliyorsunuz. Yaşanan bir mağduriyet var. Bu mağduriyetin perde arkasının anlatılmasıydı konu. Sağ olsun Ahmet Bey de kendi içinde bunu anlatmak için elinden geleni yaptı. Kendisi Bursa Mudanya'dan şu an bir ev alıyor. Tekrar mağdur olmak istemediği için 40 gün önce bana merhaba demişti. Son bir hafta 10 gündür de yeni alacağı evin bütün satın alma süreciyle ilgili aklındaki soruların hepsini bana sordu. Dün İzmir'deki ofis nöbetimde gelen bütün teknik soruların cevaplarını, hatta kat karşılığı sözleşmesinde yanlış olan her ne varsa hepsini tek tek hiç üşenmeden okuyarak, altını çizerek, değerlendirerek kendisiyle paylaştım. Ve muhtemelen söylediğim şekilde de süreci bağlayacaklar. Çünkü en son yaptığımız konuşmada bu şekilde bir görüşme geçti aramızda. Umarım herkes için faydalı bir yayın olmuştur. Şimdi birkaç soru vardı, birkaç yorum var. Onlara bir bakayım şuradan hemen. Eksik bir şey kalmasın. Kimler neler yazmış bir bakalım.
Aynur Hanım iyi akşamlar. Mustafa Bey Çanakkale'den selamlar. Aynur Hanım iyi akşamlar. Çanakkale'ye selamlar. Elit uzman ne demiş? Abi piyasada asıl alıcılar bitti diyebilir miyiz? Kardeşim hala bitmedi. İnsanlar deli gibi konut alıyor. Böyle bir şey şu an yok. Yani alım gerçekleşiyor. Yani daha bugün iki kişiye şey gösterdim. İki konut alıcısına yer gösterdim ve insanlar şu an kalan konutları toplamaya çalışıyor. Böyle bir durum var. Piyasadaki alıcılar bitmez abi. Devam ediyor. Yayının sonunda konut kredileriyle ilgili bir şey paylaşacağım. Yayının sonunu mutlaka bekleyin. Aralıkta kardeşimin dairesini 319 bine sattı. Alan kişi şu an 530 bin fiyat istiyor. Normal bu. Köpük var mı? Normal mi? Köpük var mı piyasalarda? Hamdullah Bey şöyle söyleyeyim. Normal. Çünkü herkes fiyatların üstüne inanılmaz şey koydu. Fiyat artışı koydu. Satın aldıkları rakamların üstüne. Hatta Eylül-Ekim ayında 190 bin liraya bir müşterime yer almışım. Adamın dairesine 400 bin vermişler. Bana telefon açtı, dedi ki abi daireyi vermediler. Aynı daire 1+1 bu bahsettiğimiz daire. Dedim ki keşke verseydin, 3+1 alırdık. Önce bir şaşırdı. Sonra tabii alıcıyı arıyor ama alıcı da başka daire almış oluyor. Dolayısıyla bu rakamlar, bu durumlar artık normal. Bir bakalım başka neler var. Bize ses geliyor. Ahmet Bey'in sesi bize gelmiyor. Duyuyoruz. Sesiniz yankı yapıyor. Evet ya Ertuğrul Bey yayındaysanız şöyle. Karşı tarafta hoparlörün sesini açtığı için benim sesim orada yankı yapıyor. Onu engelleyemiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Nasıl çözüm bulacağız? Açıkçası hiç bilmiyorum. Bir fikrim yok. Teknik bir problem. Meram TK bir şey yazmış. Değerli abimiz gerçekten onurlu, kaliteli bir abimiz. Bu çirkef sistemin içinde yaşadığı olayın etkisi hem yüzünden hem sesinden anlaşılıyor. Son bir aydır bu ve buna benzer onlarca olay yaşadığım, şahit oldum. İşine layıkıyla icra edenler baş tacı ne yazık ki. Bu sayı çok az. Gerisi ne iş ahlakından haberdar ne iş disiplininden haberdar. Bu süreçte sesini lakin bu süreçte sakin kalıp gerek ödeme planı gerek ihtiyaç duyduğu evin fiziksel gereksinimlerini iyi tartıp balon piyasaya takılıp yanlış kararlar vermemek gerekiyor. Kesinlikle doğru. Sayın abimizin tabela cidden nokta atışı doğru. Bize de teşekkür ederiz abimize demiş. Erdem dostum, yani mesai saati çıkışı normal ama yayını başından izlersen, başından itibaren izlersen orada çok güzel şeyler verdim abi. Bu yayının şey yapacağım, söz verdiğim gibi kesmeden olduğu gibi YouTube'da paylaşacağım. Çünkü iyi veya kötü, yani kendimizi ifade edebildik ya da edemedik. Bu yayının kesinlikle birçok insana ulaşması lazım. Ben mağduriyetin azalmasını istiyorum. Ahmet Bey gayet doğal bir beyefendi. Ben de mümkün olduğunca kendimce dilim döndüğünce bir şeyleri şeffaf bir şekilde paylaşmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi hatalarımız, kusurlarımız olduysa, teknik aksaklıklar yaşandıysa hepinizden ayrı ayrı gerçekten özür diliyorum. Ama umarım daha iyi şeyler olur, daha iyi işlere imza atarız.
Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey, yayına son anda yetiştiniz. Umarım editlerini yaptıktan sonra linki atacağım. İnşallah izleme şansınız olur. Güzel şeyler paylaştı Ertuğrul Bey. Konunun, yani videonun başında ben de elimden geldiği kadar sektörle alakalı yeni bir iki bilgi vardı. Onları paylaştım. Vaktiniz olduğunda izlerseniz, vaktiniz olursa eminim verimli geçtiğini siz de anlayacaksınız. Biz de teşekkür ederiz Ahmet Bey'e. Erdem Bey teşekkürler. Onur Sarı, Mustafa Bey, Volkswagen'in geri çekmesi Manisa piyasasını etkiler mi? Etkiledi mi? Kulaklıkla konuşuyorsa çözülür Mustafa Bey. İzleyeceğim, hatta arkadaşlara tavsiye edeceğim. Teşekkürler Erdem Bey. Şöyle söyleyeyim Onur Bey. Volkswagen'in geri çekilmesi Manisa piyasasını etkiler mi? Etkiledi mi? Hiçbir şekilde etkilemedi. Aksine fiyatlar daha da tırmanıyor. Yani Manisalı'nın Volkswagen umurunda bile değil. Net konuşuyorum size. Çünkü Manisa'da şu an 6. Organize Sanayi Bölgesi açılıyor. Ve İzmir Organize Sanayi Bölgesi'nin de aşağı yukarı sanayi bölgesine de kafa tutuyor. Canını okumuş durumda hatta. Vestel non-stop çalışıyor. 3 var diye çalışıyor. Viessmann 3 var diye çalışıyor. Bosch 3 var diye çalışıyor. ECA grubu 3 var diye çalışıyor. Eczacıbaşı 3 var diye çalışıyor. Yani bunlar sadece şu an aklıma gelenler. Daha adını sayamadığım, saymak istediğim ama sayamadığım yüzün üzerinde büyük fabrika, firma, işletme Manisa'da şu an yatırım yapıyor. Ve bu fabrikaların sahipleri, beyaz yakalıları, çalışan işçileri deli gibi konut aldı. Hala almaya devam ediyor. Etkiler mi? Volkswagen, Manisa'da bugüne kadar Volkswagen yoktu. Manisa'nın çok umurunda değil. Volkswagen Manisa'dan tamamen çıkmadı. Bu arada onu da söyleyeyim. Sadece dünya ve Avrupa operasyonlarını geçici bir süreyle askıya aldığını bildirdi. Yani açıklamanın tam metnine bakarsanız bunu göreceksiniz. Aranızdan keşke birileri gelse, o bölgeyi gezdirme şansım olsa, görseniz. Bu Volkswagen arazisinin arkasına kadar zaten her yer fabrika arkadaşlar. Yani 6. Organize Sanayi Bölgesi. Dolayısıyla orada Ahmet gider, Mehmet gelir. Mehmet gider, Hasan gelir. Orada kimsenin işinin kalması kesinlikle söz konusu değil. Bizim hayatımızda Volkswagen yoktu. Biz hayatımızı Volkswagen'e göre planlamadık. Geldiğinde de çünkü 49 yıllığına tahsis edilmiş bir yer var ve ülkenin Cumhurbaşkanı tarafından tahsis edilmiş bir yer var. Er ya da geç bu adamlar buraya gelecek. Ha bunlar gelmedi ama artık şunu biliyorlar. Otomotiv sektöründeki insanlar şunu biliyor. Manisa İzmir arasındaki mesafenin çok yakın olduğunu, karayolu ulaşımı ve demiryolu ulaşımının ne kadar fayda sağlayacağı ve getireceği, Muradiye ve Manisa Organize Sanayi Bölge serbest bölge üzerinden trenle başlayan sevkiyat Alsancak Limanı'na kadar gidecek. Bunu çok iyi görüyorlar. Alsancak Limanı'nda artık insanlar lojistik hizmetleri için Volkswagen'e bir alan tahsis edildiğini, burada artık böyle bir lojistik anlamında böyle bir yer olduğunu insanlar çok iyi biliyor. Dolayısıyla Volkswagen gelmezse Fiat gelir, Fiat gelmezse Toyota gelir, Toyota gelmezse efendime söyleyeyim Renault gelir, o gelmezse başka marka gelir. Bunlar da gelmezse Türkiye'nin yatırım yapabilecek başka firmalarından bir tanesi sözleşme yapar, Manisa'ya gelir. Yani zaten akın akın oraya firma geliyor. İlk hayatımızda bizim Volkswagen yoktu. Yani düne kadar. O gelmezse başkası gelir. Artık o arazinin orada var olduğunu herkes biliyor. Yatırım yapmazsa da kendileri kaybeder. Zaten çok ciddi bir iş hacmi var şu an Manisa'da. Biz orada İzmir'den gelen, İstanbul'dan, Ankara'dan gelen, Aydın'dan gelen birçok insana konut aldık. Hala da almaya devam ediyoruz. Orada çalışmalar çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Ve her ne olursa olsun, bir daha altını çiziyorum. Organize sanayi bölgemiz çok büyük Manisa'da. İzmir'e çok yakın. Menemen üzerinden hatta şöyle söyleyeyim, Volkswagen arazisinin önünden çıktığımızda Menemen'in şehir merkezine geçtiğimiz zaman İzmir'e bağlarken 21 dakikada, hatta tövbe 23 dakikada oraya vardığımızı gördük. Şehir merkeziyle, yani evimiz Mavişehir'de, Mavişehir'e yakın olduğu için söylüyorum. 15 dakikada Menemen Mavişehir arası vakit aldı, o da akşam trafiğinde. Dolayısıyla burada ciddi bir yatırım süreci var. Volkswagen yapmamış olabilir ama başkaları yatırım yapacak. Ha, bu yatırım durdurma kararını ne kadar zaman daha elinde tutar, ne kadar zaman daha yapmaz bilmiyoruz. Kararı okursanız şunu göreceksiniz. Sadece Türkiye değil, dünya genelindeki operasyonları bir süreliğine askıya aldıklarını belirttiler. Piyasalar bu pandemi sürecinde rahatlayınca tekrar bu gündeme gelecektir. Onur Bey, umarım sorunuza cevap vermişimdir. Erdem Bey ne demiş? Geçtiğimiz hafta sonu arkadaşıma eve baktık. Siz önceki yayınlarda ne anlattıysanız yaşadık. <laughs> 500 bin diye gittik. 30 bin TL. Biz eve bakarken müteahhit emlakçıya fiyat güncelledi. İstanbul'da da durumlar aynı yani. Zorlu grup gelir, illa biri gelir. Da aynı dediğiniz gibi Erdem Bey. Yani Zorlu inanılmaz yatırım yaptı zaten. Şu an Ahmet Nazif Zorlu, Vestel'in neredeyse iki organize sanayi bölgesi şu an Vestel'e çalışıyor. Yani Vestel inanılmaz yatırım yapıyor. Şu an biliyorsunuz artık giyilebilir teknolojiye de geçti. Akıllı tahtalardan sonra tablet üretimi zaten yapıyordu. Vestel.com adı altında İzmir'de bir fabrikaları vardı. Bilgisayar ve televizyon, bilgisayar ve bilgisayar yedek parçalarını İzmir'de üretiyordu. Şu an Manisa elektronik eşya fabrikalarında işte bu JVC, JBL gibi 2-3 çok sık kullanılan baba markayı, hatta Grundig bile şu an şeyde üretiliyor. Vestel tesislerinde üretiliyor. Bunun haricinde işte Suni'den tutun da işte o Sunny, Suni diye yazılıyor galiba. Öyle bir marka var. Bir iki marka daha var. Yani çok fazla televizyon üretiliyor. Hayan'da girdiğiniz zaman buzdolabı, televizyon, işte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, mikrodalga, setüstü ocak, davlumbaz, aklınıza ne geliyorsa şu Vestel her şeyi üretiyor. Üretmediği hiçbir şey yok. Keza aynı şekilde orada Ariston Indesit var. Ariston Indesit de ciddi bir üretim yapıyor. Yani fabrika çok geniş bir kullanım alanına, metrekareye sahip. Dolayısıyla ulaşım da çok küçük. Hiç problem yok. Karayoluyla yani Bornova üzerinden ya da Menemen üzerinden sürekli sevkiyat halindeler. Bir de demiryolunu zorlu çok uzunca bir süre elinde tuttu, organize sanayiye vermedi. Dolayısıyla orada paketlenen malların hepsi konteynerlarla İzmir'e, Alsancak'a ya da karayolundan İstanbul'a, Eskişehir'e artık nereyse yoğun bir şekilde gönderiliyor. Ulaşımla alakalı herhangi bir şey kesinlikle söz konusu değil, bir problem yok. Bülent Eczacıbaşı ciddi bir yatırım yaptı en son. Viessmann Manisa'dan personelleri topladı, Almanya'ya eğitime gönderdi. Geldi şimdi o Almanya'dan gelenler Manisa'da şu an üretiyor, çalışıyor. Nutella'yı şu an Manisa'da üretiyorlar. Ferrero şu an Manisa'da. Tafe aklına Sarıgözoğlu Manisa'da. İnce Akü şu an Manisa'da. Serel, ECA grubu her şey Manisa'da. Yani Manisa'nın şu an duruma gibi bir durumu yok. Çünkü İzmir Atatürk Organize Sanayi grubuna şu an kafa tutuyor. Biz Ankara, İstanbul, İzmir özelinden, Bursa'dan gelen çok fazla, Balıkesir'den gelen çok fazla insana gayrimenkul aldık. Çünkü insanlar artık şunu bilincinde, yaşadıkları şehirlerde gayrimenkul alanlar kira çarpanlarıyla hesap ettiklerinde paranın geri dönüş vadesi çok uzun. Manisa'da kira oranları çok yüksek. Evlerin fiyatları kira oranlarıyla çarpıldığında neredeyse 14-15 yıla gelen evler var. Hatta 12 yıla düşen evler var. Dolayısıyla alımı burada yapıp gayrimenkul yatırımlarını Manisa'da yapıp işte İstanbul, İzmir, Ankara, Aydın gibi şehirlerde yaşamaya devam ediyorlar. Çünkü iyi kira getirisi var ve hiçbir şekilde evler boş kalmıyor. Bir kere askeriye var, onu söyleyeyim size. 14 bin 15 bin asker alınıyor. Komando Tugayı var şu an Manisa'da. Çok büyük bir tugay. Merkez 3 ilçede şu an jandarma var. Jandarma personeli var. Kamu birimleri, kamu binalarının sayısı çok fazla. Tarımla uğraşılıyor ve inanılmaz büyük bir fabrika alanı var. Dolayısıyla bu kadar büyük aksiyonun olduğu bir bölgede yani Volkswagen'in gelip yatırım yapması yapmaması çok büyük problem değil. Ama bir daha söylüyorum.
Bu hafta yapılan açıklamada resmi açıklama metnini okuyacak olursanız orada şöyle söylüyor. Tüm Avrupa, Orta Doğu ve dünyadaki yatırımlarımızı bir süreliğine askıya alıyoruz. Bir süreliğine. Yani 6 ay, 7 ay, bir sene sonra tekrar dönebilirler. Çünkü buradaki genel durum ya da okunması gereken genel tablo şu: her ne olursa olsun bütün dünyada pandemiden etkilendiler ve onlar da pandeminin etkilerini şu an avantajlarına çevirebilecek şekilde kendilerini konumlandırmayı tercih ediyorlar. Yapılacak olan bu. Umarım oradaki yatırım bütün, biz burada Manisa özelinde bakmıyoruz ya da İzmir, İstanbul özelinde bakmıyoruz. Türkiye'ye para girdisi bakımından değerlendiriyoruz olayı. Biz parası olan insanlardan korkmuyoruz. Parası olmayan insanlardan korkuyoruz. Çünkü para yoksa ortada kriz var, kaos var, sıkıntı var. Paranın olduğu yerde korkmayın. Parasız insanların bulunduğu yerde korkun. Çünkü o zaman siz de zarar görüyorsunuz. Son bir iki bir şey var mı ona bakayım. Evet, geçici gözüküyor karar. Teşekkürler cevabınız için. Rica ederim. Benim için çok keyifli bir yayındı. Bir daha söylüyorum. Hatalarım, kusurum, sıkıntım olduysa farkında olmadan bir şeyler yapmışımdır. Farkında olarak bilinçli bir şeyler yapmam. Umarım aranızdan birilerini kırmamışızdır, incitmemişizdir. Grupta canlı yayında olan herkese teşekkürler. Yayını editledikten sonra ilk önce gruba yükleyeceğim. Çünkü hepiniz benim için önemlisiniz, özelsiniz. Sonrasında YouTube'a paylaşıyor durumda olacağım. Her zaman sözümü tutmaya gayret ediyorum. Bu akşam canlı yayında olan, canlı yayına katılan, ayrılan veya devamında burada bulunan herkese, sonradan katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Yayına katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepiniz kendi özel zamanınızdan, ailenize ayıracağınız zamandan bir saat, 1,5 saat ayırdınız. Konuşan iki tane adamı dinlediniz. Zaman ayırma nezaketi gösterdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar. İzmir'den selamlar.